Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte tek silah challenge'a kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Ama şöyle bir durum var ki tek silah challenge'da gerçekten en zor silahlar kaldı. Yani Vandal Phantom'ı saymadığım zaman geriye sadece klasik, Shorty, Frenzy ve bıçak kalıyor. Bu dördünden birini seçmeyi düşünüyorum ama nasıl seçeceğimi bilemiyorum henüz. Galiba bunun için bir çark çevirmemiz uygun olur. O zaman hızlıca çarkımı döndürüyorum. Bakalım çarkımızda ne var? Klasik. Klasiklerden ilerliyoruz demek ki. Gerçekten artık sadece beylik silahları kaldı. Valorant'ın en zor silahları diyebilir miyiz? Bence deriz. Ekonomik açıdan çok rahat olacağımız, her el oynayabileceğimiz bir silah olduğu için çok avantajlıyız. Ama geri kalan silahları da zaten her el oynayabiliyorduk. Bu arada Vandal ve Phantom'ı sürekli oynadığım için onlar için de tek silah challenge çekmemi ister misiniz? Bunu yorumlarda belirtin. Eğer isterseniz çekeceğim, yoksa klasik silahlar diye onları çekmeyi düşünmüyorum.
Karşılaşma bulundu.
Bir de maç başlayana kadar videoya bir beğeni bırakırsanız muhteşem olur. Bir klasik elinde yapılacağı gibi hemen kalkanımı çektim. Herkes ghost almışken klasik elinde arkadaşlar hemen yarım kalkan, yarım kalkan değil çeyrek kalkanla başladık. Oha birader ne oluyor ya? Bu videoda olabilecek şeyleri sizlere hızlıca söylemek istiyorum. Klasik oynadığım için çok güzel küfürler, yaratıcı şeyler duyabiliriz. Ayrıca öldüğüm için sürekli klasikle vandalları var diye ağlayabilirim. Bunlara lütfen hazırlıklı olun. Teşekkür ediyorum efendim. Şimdi mide bakamam herhalde klasikle buraya geldim de yakın mesafe kollamamız lazım. Bu arada ben klasik oynarken arkadaşlar genel olarak sağ klik kullanmadım. Çok uzun bir süre. Sağ klik hiç atmadım. Daha birkaç yıldır sağ klik kullanıyorum desem yeridir. Koşun arkadaşlar. Maymunlar birlikte güçlü. Hep birlikte gidersek siz de beni... Vallahi aldım. Vallahi aldım.
Ultim hazır. Ayakta kalan son oyun.
Hii, yananı görür Allah. Vallahi yapacak bir şey yok. HS'yi gömdü adam Ghost'la. Olsun, klasikle 2 kill çıkarttım.
Rüzgar, yolu gö.
Birinin Judge'ı, birinin Spectre'si vardı. Ghost'ta ölmüş olabiliriz ama bizim öldürdüklerimiz daha güçlüydü yani. Haberiniz olsun, bunu da söylemek isterim. Şimdi arkadaşlar sizlere Reyna ultisiyle klasik şovu yapmayı düşünüyorum. Umarım yaparım. Maymunlar birlikte güçlü arkadaşlar. El ele tutuşalım. Mid'den el ele oynayalım. Mid'den oynayamam ama ya. Mid uzak.
Ayakta kalan son oyun. Spike ortada.
Ya var ya, keşke Reyna'nın E'si biraz daha uzun olsa. Koridorun o kadar uzun olduğunu unutmuşum. Köşeye dönsem onu da alırdım be.
Bu yarının Cimrilik yapmayın.
Olsun, Veyle'yi iyi üzdüm.
Harcayın. Ben
Klasikle oynayamayacağım düşünenlere gelsin bu şovlar. Mid'de bile adam öldürdüm be. Hii, o kill benim de.
indirdim. Kalın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu da HS gömdüm. Abi ikisi de benim değil mi? YouTube.
İşaretlendi.
YouTube.
Spike birer.
İkisine de 78 vurmuşum. Demek ki ikisi de benim killimdi aslında. Bu ne oğlum, adam havada kaldı. Böyle bir şey mi var? <laughs> Tamam yavaşlıyor da havada mı yavaşlıyor adam? Yer çekimine meydan okuttu lan, yeteneğe bak.
Taraf değiştiriliyor.
Bu arada 0-4 kaybediyor olabiliriz. Sadece klasik oynayarak en çok kile ben sahibim. Bunu da söylemek istiyorum yani. Takım bayık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şöyle bir haberim var. Öldük. Keşke sizler için diğer klasiklerimi de taksaydım göstermek için ama blup blup klasikle devam. Neyse, map'in temasına uyuyor en azından. Bakın burada neydi lan bunun adı? Shrimp'in adı ne lan? Ay yemin ediyorum şu an Duygu Özaslan gibi hissediyorum kendimi. Sunny side up'landım. Neydi lan Shrimp'in Türkçesi? Bu hayvanın adı ne? Karides, karides ve yengeç var burada. Aa, çok korkunç şeyler oldu. Oo, onu çaldım galiba ama HS vurdum. HS ise benimdir, HS ise benimdir, HS ise benimdir. Onu da HS'ledim.
Bir düşman kaldı.
Benim killerim burada şu anda çalındı. Tam şu dakika arkadaşlar, tarih ve saat veriyorum. 29.05.2025 saat 23.05'te benim killim çalınmıştır. Teşekkürler. Bakın, bakın bir tane 78 vurmuşum, asist almışım. Koca bir zor.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Aldım lan. Nereye bakıyor oğlum? Arkamdan geliyoruz. Oğlum klasik bu kadar güçlü bir silah mıydı acaba? Ranklarda falan klasik mi oynasak? Bu ne? Her el mutlaka bir kill alıyorum. Elimde vandal varken her el bir kill alamadığım oluyor yani benim. Şu orbu aldım.
Spike ortada düştü.
Midden ultiyle birlikte klasikle koştum. Yargı dağıttım bence.
Hadi biraz hareket. Şimdi baş başayız.
Helal. Helal lan Phoenix.
<laughs>
Vallahi gıcık olmuştum ona ha.
Kardeşim, ona yapabileceğim en büyük kötülüğü yaptım.
Taraf değiştiriliyor.
Acı çeke çeke öldürdüm. Adama 7 mermi tutturmuşum arkadaşlar. Hayırdır lan, tatil mi yapıyorsunuz? Ay bu arada bu video galiba Kurban Bayramı'nda gelecek. Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutlar. Pencerenizden atlarım arkadaşlar. İyi kurbanlar, hayırlı kurbanlar, hayırlı bayramlar herkese. Oha, adamı nereden dinkledim lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar şu klasikle yaptığımı adamlar Phantom'la yapamıyor, görüyorsunuz.
Enti.
Çok iyisin dostum.
Oğlum ben bu kadar iyi klasik oynadığımı bilmiyordum ha. Kendime hayran kaldım. Ya ben neyim ya? Operatör vs klasik kim alır? Göster lan. Hayır, geri dönmek istemiyorum. Hayır, geri dönmeyeceğim. Aa! Arkadaşlar o klasik vs operatörü atacağız.
Helal.
Sakin ol canım.
Adam salar mısınız salar mısınız dedi. O operatör peek'ini gerçekten klasikle vuramayacağımı düşünmüştüm. Ölmesini beklemiyordum ama öldü. Yoksa salardım. Klasiği değişmedim diye yine üzülüyordum ki yine temaya çok uygun bir klasiğim oldu aklıma gelince.
Dolduruyorum.
İyi ki değişmemişim dedim. Reyna.
Arka geldi. İki tane gelmiş hem de.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hii. Aradan çıkardım ama bir kişiye. Bir kişiye oradan böyle tutup diye aldım. Oğlum ben bundan sonra klasik oynayacağım lan. Vandal'la bu performans sergileyemiyorum. Şaka mı? Classic ne ara bu kadar bufflandı?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike
Alsaydım onu burada tarih yazılırdı. Kayan Neon'u klasikle öldürdü diye.
bu yarının son turu.
Biliyorsunuz bu tarz hareketler çok gerçekleşmiyor. Ben yine Vandal olayım da klasikte oynadığımı çakmasınlar sadece.
Dolduruyorum.
Vurdum ha onu. Hadi olan oradan. Yer miyim ben bunları?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Tek tek gelin lan adamsanız. Gelmediniz işte. İki kişi çıkınca sizden korktum.
Bana klasik atar mısın? Teşekkür ederim.
Rica ederim bacım. Sende beyin olsa oraya plant atmazdım.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, çok yakındı. Çok yakındı var ya.
Saldıranlar kazandı.
Var ya klasikle yargı dağıtıyordum Vandallılara. Şu kadarcık kalmıştı, olmadı. Ama iyi oynadım. Bana kimse bu videoda çıkıp kötü oynadın demesin. Çünkü ben kendimden bu kadar iyi klasik performansı beklemiyordum. Bence siz de beklemiyordunuz. Bayağı iyi oynuyorum. Linkledim, o kill benim. Bir saniye bekleyin. Nefes alıp vuracağım. Derin bir nefes çekiyorum şu an. <gasps> Oğlum adam beni havada vurdu lan.
Helal lan.
Yine killim çalındı. Bu videoda çok başarılıyım ama killerim hep çalınıyor ya. Spike bende.
Spike. Hedef yerde.
Ben gerçekten daha ne yapabilirim klasikle bilmiyorum.
Bir düşman kaldı.
Derken klasikle belam çalındı abi. O iki kill de alabilirdim yani. Abi 2 SM 2 S Allah Allah, ben ne yapıyorum bu klasikle ya? Kayıttayız değil mi? Normalde kayıt dışı iyi oynarım. Kayıtta çok kötü oynarım. Bu bir kaderdir çünkü, hani anladınız mı? Birileri sizi izleyecekse bir şeyleri çok kötü yapmak zorundasınızdır. Bir şeyler oldu bu el bize ya bugün. Tokum tok. Açken oynayamıyorum ben.
Havadaydım a**ayım ya.
Bir düşman kaldı.
Selam. Bye.
Evet, alamayacak gibiydim ama aldım.
Kanka garaj. Klasike vur. Hiçbir şey.
Hazır.
Allah'tan
Tamam, şimdi yaşadıklarından
<laughs>
Allah'tan hiçbir şey dedim.
ders.
Bak sözümü tutuyorum bak.
Taraf önce son tur.
Aldığım bütün killleri klasikle aldım zaten.
Nasıl olduğu fark et mesela.
Benim klasikte ne kadar yetenekli olduğum hakkında hiçbir fikirleri yok. Bana challenge veriyorlar.
Reis hayır sever misin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Gençleştim eğlenme sırası bende.
Mal koyayım ya.
<laughs> Ah be.
Sana demiyorum.
Çok iyiyim lan klasikte.
Böcek.
Kilim çaldılar.
B'de düşman görüldü.
<gasps> Kilimi yine çalacaklar. Ona da 104 vurdum.
Spike B'de düştü.
Kardeşim benim killerim hep böyle çalınacak mı bu maç?
Bir düşman kaldı.
O MVP ben olmalıyım. En çok ben hasar vurdum.
Neyse.
Ayakta kalan son oyuncu.
<gasps> O bıçağı yedim ya. Bütün karizmam çizildi. Ulan yarım saat bekledim, orada kimse yoktu ya. Ne olur ona bıçak atma.
Tek tabanca.
Ah be. O kanım yerde kalmamalıydı.
Saldıranlar kazandı.
Karşı bir daha sana olursa bana
MVP miyim? 4 kill aldı ama galiba bu çocuk böyle. MVP'liğimi aldı mı? Ne olur ben MVP olayım ya. Sadece klasik oynadım ya. Oynadığım silahtan ve ekonomi derecemden bile MVP olmayı hak ettiğime inanıyorum. Ve MVP'yim be. Sadece klasikle MVP'yim be. Tek silah challenge mı? Gönder gelsin. Ya nasıl oynadım ama? Yok ettim. Kimse benden bu performansı beklemiyordu. Ben dahil. Ama ben meğersem gerçekten en son tek silah challenge'da Guardian oynamıştım ve Guardian'da hiç oynayamadığımı düşünüyordum. Onda da manyak şeyler yapmıştım. Bunda da manyak şeyler yaptım. Tek silah challenge'ın bir olayı var galiba. Çok iyi oynatıyor ya, anlamadım. Neyse, videoyu buraya kadar izlediysen, hoşuna gittiyse bir like'ı bıraktın. Benden bir öpücük kaptın. Kendine çok iyi bakıyorsun. Sonraki videoda görüşüyoruz. Hoşça kal, sağlıcakla kal ve bay bay efendim.